Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videomla yepyeni bir gün, yepyeni bir video. Sabahki videomuzda biresselere biliyorsunuz ve bütün içerideki yarkalarımıza, köy civcivlerimize haşlanmış yumurta vermiştik. Şimdi bugün zaten sabahki videoda da bahsetmiştim. Bu güzel kızımız yumurtluyor ama yumurtaları biz alamıyoruz. Neden? Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Şöyle azıcık açayım. Ramazan K, bak adını bile unutmuyorum artık. Öyle bir işlendin ki. <laughs> Dur, gösteremiyoruz. Şöyle bahsedeyim biraz. Arkadaşlar bu tavuğumuz maalesef kabuksuz yumurtluyor. Şimdi dün akşam ben fark ettim. Dur, burayı açmamız şu an biraz saçma oldu. Dün akşam fark ettim. Bakın size göstereceğim. Arkadaşlar şöyle kabuk yumurtluyor. Bakın böyle. Dün akşam fark ettim. Dedim ki bu sabah işi ayarlarız. Ama bakın bu sabah da maalesef bir yumurtayı daha böylelikle kırdılar. Şimdi videoya geçmeden tabii ki her zaman desteklerinizi bekliyorum. Aşağıdan videoyu beğenip hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir de arkadaşlar ricam aşağıya bir, iki, üç, beş kaç tane gönlünüzden koparsa yorum yazarsanız çok sevinirim. Maşallah bile yazsanız bizim için çok kıymetli. Gel prens. <laughs> Prens için <laughs> maşallahları alalım. Biliyorsunuz arkadaşlar yeni bir kanalız. İnşallah güzel yerlere gelmeye çalışacağız. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Bu kabuksuz yumurtlama olayını inşallah çözeceğiz. Sizlere de tarifi paylaşacağım. Evet, şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir bakalım. Lavender Barbu Danvers. Bu ırk çok fazla yok. O yüzden devamlı arkadaşlarımız sağ olsunlar civciv istiyorlar, yumurta istiyorlar. Siyahı da var biliyorsunuz bizde, şimdi onları da gösteririm. Ama biz maalesef niye veremiyoruz? Çünkü bu kızımız yaklaşık beş tane yumurta yaptı. Horoz biraz hırçındır. İlk defa izleyenler belki niye kaçıyor diyebilirsiniz. Horozumuz biraz hırçındır, hatta şöyle göstereyim. Hemen dalma peşindedir. Gel kız gel. Gel, muhabbet kuşu musun sen? Bas. Bas hadi, öbürünü de bas. Gel elime bas. Hop hop, inmek yok. İnmek yok. Bunları bir kere saldım. Dışarı çıkmak istiyorlar. Şimdi arkadaşlar mevzu şu. Bu tavuk kabuksuz yumurtluyor. Buna nasıl bir çözüm bulacağız? Onu şimdi paylaşacağım da. Şu ayağındaki yeşil federasyon bileziği. Yani bilezikli güzel düzgün bir hayvanımız var. Ötüşte duydunuz. Alt sakalları biraz eksik. Ama inşallah onlar da çıkar. Bakın kızımız da burada. Şimdi tarifi verelim.
Hayvanlarımıza da uygulayalım. Arkadaşlar şimdi biz burada daha önce duymuşsunuzdur. Mermer tozu diye bir ürün var. Ama şunu söyleyeyim, bu ürün normal bir mermerden, hani mermerciden alabileceğiniz bir toz değilmiş. Bunu ben de araştırdım, sordum aldığımız arkadaşa. Ya bu farklı bir ürün dedim. Aldığımız kişi yani bunu bana bir sene oldu galiba. Bir sene önce Feyzullah Yüce göndermişti Facebook'tan. Bakayım linkini bulabilirsem aşağıya bırakırım. Temin etmek isteyen olursa ondan alabilirler. Bakın yarıya kadar kullanmıştık bunu. Cemaniler vardı çünkü. Cemaniler de kabuksuz yumurtluyordu ve bu sorunu çözmüştük. Şimdi bu mermer tozu. Burada makarna var. Makarna ne iş diyeceksiniz. Şimdi bu mermer tozunu şöyle alacağız arkadaşlar. Makarnaya bulayacağız. Bu tabak bu arada kümeste kullandığım bir tabak. O yüzden hani rahatlıkla kullanabiliyorum. Biraz daha atalım. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Ya bu makarnayla olma sebebi tozlar makarnaya yapışıyor. Yani direkt yiyecekler. Tabi horoz da nasiplenecek ulan prens. Gene iyisin ha. Şimdi bir de böyle taşlar var. Bu taşları da normal katabilirsiniz. Hani taşlıklarına taş yesin diye. Bunu öyle göndermişti. Bundan da katalım. Gerçi bizim tavukların yanında toprakları var ama ah, biraz da döktük ya. Ziyanlık yok. Ve de yumurta kabuğu. Çıkımdan sonra makineden çıkan boş kabukları atmıyorum. Böyle biriktiriyorum arkadaşlar. Zaten tavuklarımıza da devamlı veriyoruz. Şöyle bir avuçta. Ha, bu benim karışımım. Ama mermer tozu geçen sene cemanilerde çok faydası olmuştu. Kabuklarını acayip sertleştirmişti. İnşallah bu tavuğumuzda da zaten bir tavuk bir horoz olduğu için bu fazla bile. Şimdi kapıyı açalım. Bu arada tavuk bu buranın içine yumurtluyor. Hadi prenses kalk. Herif çağırıyor. Gel. Evet bakın makarnalı olma sebebi beğeniyor. Makarna tabi hamur, yumuşacık. Bir de hafiften ılık. Ulan prens. Adamsın ha. Bu arada yandan cüce koşunlar kavga ediyor. Prens adam gibi adamdır. Prensi sevenler aşağıya <laughs> bir yorumları alalım. Şimdi bu tabağı yanlarından almayacağım arkadaşlar. Yesinler. Hatta birazını da şöyle yemliklerin içine karıştırayım. Hani yem falan yiyeceklerse de bundan da nasiplensinler. Tabağı da yine almıyorum. Bakın prenses hemen o tarafa gitti.
İnşallah yumurtalarını alabiliriz. Alabilirsek sizlerle tabii ki paylaşacağız ama bir türlü alamadık. Ve de demin bahsetmiştim hani siyah ırkımız da var diye. Belki bizi ilk kez izleyen arkadaşlarımız varsa siyahlarımızı da görsünler. Yan taraftakiler lavenderdi arkadaşlar. Bunlar da siyah. Düz bildiğiniz bilek yani İngilizcesini isterseniz. Kızlar bunlar benim canlarım ya. Bunlar var ya bunlar. Elimde bir şey yok ama üzgünüm, size bir şey getirmedim. Size bir şey yok. Kabadayı. Kabadayı bizim kümese sonradan takviye bir horoz. Ama maşallah. İn lan aşağı. Hırt. Atla. <laughs> Eh, tozuttum be. Bakın arkadaşlar kabadayımız. Çok güzel maşallah. Kızım. Ne oldu? Arkadaşlar alt sakallarını suya sokuyorlar, ıslatıyorlar. Suluklar biliyorsunuz bizim çanaklı. Prens de ne çağırdı ya. <laughs> Ulan bir tane tavuğun var. Şu kabadayıyı bir çekebilsek şöyle. Gel. Kabadayı. Bas bakayım şuraya oğlum. Aha atladı. <laughs> Artık bize alıştı. Bakın arkadaşlar bu Barbu Danvers ırkının genel özellikleri budur. Standartlara acayip uygun bir horoz. Her şeyiyle, kuyruk yapısıyla, kanat tutuşuyla. Bakın kanatları adeta yere değiyor. A kalite bir horoz. İnşallah bu grubumuz yumurtluyor. İlk posta yumurtalarını koyduk. Döl oranına henüz bakmadık ama ben göz ucuyla bir baktım. Daha horoz gelmemişti o zaman. Bizim lavenderle kırma olur diye düşünmüştüm. Ama maalesef yumurtalarda büyük bir çoğunluğu boş. Ama yapacak da bir şey yok. Koyduk artık makineye. Kız sen bugün yumurtladın. Bir daha mı yumurtlayacaksın? Ne yapacaksın? <laughs> Yumurtlamak yok daha yok. Bitti. Bitti yumurtlamak. Bayağı yediler arkadaşlar. Tabi buradan ne verebiliriz? Herkese şu yumurta kabuklarını bitirebiliriz. Çünkü yeniden çıkım olacak zaten. Gelin bakayım, sizin yemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Al. Ne oldu? İlginizi çekmedi mi? Artistler. Siz de biliyorsunuz ağzınızın tadını var ya. Arkadaşlar maşallah G S G'ler çok güzel oldular ya.
Bizim elebaşı bu. <laughs> Bakalım horozlar biraz daha seçilsin. Karışık kümese koyacağımızın adını Cengaver koyacağım. Biliyorsunuz önceki G S G'lerimizi ta geçen sene satmıştık. Cengaver hep benim içimde bir ukde kalmıştı. Sonradan da bu grup nasip olunca yani damızlıklar iki tane olacağı için gerçi karışmaz ama dışarıya koyacağımız karma sürüdekinin adını Cengaver yapacağım. Bakalım öyle bir niyetim var. Biraz daha seçilsinler. Kızlar size vereyim, gelin gelin. Siz yumurtluyorsunuz gerçi ama. Gerçi bu da yumurtlatmak için değil, takviye takviyedir. Gel. Gel gel, orada değil orada değil, gel. Gel kız. Oo beyefendi zahmet oldu ya. Ye hadi ye. Hala korkuyor. Bir türlü alışamadık. Bizim kızlarla aramız güzel ama sıkışma aman ha, dikkat et. Ama daha kabadayıyla tam anlaşamadık. Bugünlük de arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim. Kalanları da ben taksim edeyim hepsini. Ya da hep beraber verelim. Zaten bir tek cüce koşinler kaldı. Zibritler. Gerçi herkes duruyormuş ya daha. Bakın bir tane yumurta yapmışlar. Lan elime vurma. Zibritlerde hala yumurta yok. Heh. <laughs> Arkadaşlar bir ısırık bile alsalar içindeki kalsiyum ve magnezyum gerçekten çok önemli. Bu arada bakın delikanlının mahmuzlarını çekmiştik. Herhangi bir sıkıntısı yok. Daha sonra soran arkadaşlar olmuştu. İşte hayvanda bir sıkıntı var mı falan diye. Evet, elden yemek istemiyorlarmış. Hadi alın bakayım. Güzel kız. Yumurtladın mı sen? Maşallah sana ya. İnşallah yumurtalarda döllü çıkarsa. Hadi hüplet bakayım. <laughs> Beğenmedi. Geçen de de beğenmemişti. Bu sefer yiyecek mi diye bekledim ama gene yok. Kalanları da sultanlara dökelim. Ve çuvalı da kurtarmış olalım.
Ne oldu? Görmediniz değil mi? <laughs> Neyse görürsünüz şimdi birazdan. İşiniz ne? Akşama kadar bakın. Arkadaşlar <laughs> bir de sultanlar maşallah. Ama bir tanesi yumurtluyor. Bugün de gene yumurtlamış. Çok şükür. Bir tane bir tanedir. Yumurtlayan tavuğu da hemen size göstereyim. Ya bakayım sensin değil mi? Gel kız. Arkadaşlar ah tutamadım. O arkadaki şu, bu değil. Bu tavuk yumurtluyor. Çünkü ağırlığından belli. Diğerlerine göre farklı. Evet, yorulduk artık. Videomuzun da sonuna gelelim. Lütfen dediğim gibi desteklerinizi göstermeyi unutmayın. Aşağıdan beğenip yorum atıp hala da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.